Şimdi böyle önce dörde bölelim. Dostlar bunu keseceğiz, hazırlayacağız da bu dağın başında bir de közde pişireceğiz. İnşallah başarılı oluruz da herkes mutlu mesut olur.
İnşallah.
Hepimiz ağız tadıyla yeriz inşallah. Şerbetimizi hazırladık, soğumaya bıraktık. Yıllardır baklava keserim dostlar. Ama ne Allah'ın hikmeti ise ben her zaman paniklerim.
Heyecanlanıyorsun çünkü çok seviyorsun yapmayı.
<laughs> Vallahi billahi ben bilmiyorum ama dostlar hakkınızı helal edin. Ben panikliyorum, elimde olmayan bir şey. Biraz iri mi dilim kestim? Ne oldu dostlar? Ama güzel oldu. Ben size söyleyeyim bakın. Şimdi şöyle keseceğim sırayla. İnşallah çok güzel olacak. Çünkü çok uzun zamandır kesiyorum ama bir türlü beceremiyorum işte dostlar. Hakkınızı helal edin. Açması güzel, yapması güzel ama ah bir de bu iş olmasa.
Ha, şimdi <laughs> geldik işin en güzel yerine. Dostlar bugün çok gülüyorum. Allah hakkımda hayırlısını versin inşallah.
Amin. Allah hep mutlu etsin.
Amin kızım. Cümlemizi inşallah. Bir yanda bunu kesmek matematiksel bir şey. Gerçekten biraz düşünceye yer bırakıyor. Bazen şaşırabilirsin. Bak bu sefer şaşırmadım Dilek ona göre. Kendime nazar ediyordum az daha. Şaşırıyordum.
Evet. Kesme işimiz bitti. Şimdi üzerini yağlayacağız ve üstüne bir şey kapatacağız. Yağımız soğuk olmalı ya da hafif ılık. Yani sıcak olmamalı dostlar. Şimdi güzelce hem yağlayalım böyle her yerine gelecek şekilde dökelim. Ve bu yağlar pişmeden yarım saat önce dökerseniz içine çeker ve kat kat aralarına yağlarımız ne yapar? Girer. Yani bunu fırçayla dökme şansımız maalesef yok. Bunu böyle kaşıkla dökeceğiz ki bol yağlı olacak. Böyle çıtır çıtır kızaracak. O zaman işte biz ne yiyeceğiz? Baklava yiyeceğiz. Cimri olmayacağız bu konuda. Her konuda cimri olun dostlar. Yağda cimri olmayın lütfen. İsteyen tereyağlı yapabilir. Ama dostlar sana yağıyla lütfen, eğer sana yağıyla yapacağız veya tereyağıyla yapacağız diyorsanız yağınızı iyicene yakın ve suyunu aldırın. Sulu olduğu zaman yağlar ne oluyor? Baklavamız hamur gibi oluyor maalesef. Bak gördünüz mü, böyle hiç şey yeri kalmayana kadar, kuru yeri kalmayana kadar bolcana yağlarımızı ne yapacağız? Dökeceğiz. Evet. Bu işimiz böylece tamam. Şimdi bunu hazırlamış olduk.